Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bedava beş tane Wolfteam çarı vereceğim arkadaşlar. <clears throat> Not defteri Wolfteam çarları iki bin on altı. Birinci çarımız arkadaşlar Donter sıfır bir Son Destan. İkinci çarımız arkadaşlar sıfır yedi çizgi Ali Ma-, şifre Marazali Mehmet sıfır yedi. Bence arkadaşlar en iyi çarlardan birisini veriyorum şimdi de. Üçüncü çar Rumet dokuz şifre sevgilim. Dördüncü çarımız da güzel arkadaşlar ama bunu alan direkt değiştirir çünkü bunun şifresini değiştiriliyor yaptım. Rumet dokuz öyleydi. Sonradan değiştirilmiyor hale getirdim. Her neyse arkadaşlar. Bir büyük olacak arkadaşlar. Black, diğerleri küçük. Black, Black Song yirmi üç on bir şifre de aynı arkadaşlar. Sonuncu çarımız ise arkadaşlar Umut Yolcusu bir iki üç şifre Bilal dört üç iki bir. Hmm, çarlarım doğrudur arkadaşlar. Ya hatalı yanlış çar varsa yoruma lütfen yazınız. Çarlarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakınız.